Arkadaşlar biz bugün sınıfta ölümden döndük. Arkadaşlar hocamızın doğum günüydü bugün. Doğum gününü kutladık. Ama çok arkadaşlar anlatmak istemiyorum. Buna siz de üzüleceksiniz. Okulumuz alev aldı. Neden diye sorun. Gerizekalı Ahmet gitmiş, meşaleyi almış, yakmış, yere düşürdü meşaleyi gerizekalı Ahmet. Çöpün orayı yaktı. Çöp komple ateş aldı. Hepimiz korktuk, telaşlandık. Ben bir an çığlık attım. Herkes beni korumaya başladı. Dedi ki Bahar sana bir şey olursa biz ne yaparız bir şeyler falan falan işte. Çok korktuk o zaman. Çöpün yanında da bir tane tahta vardı. Tahta da yandı. Montlarımız da yandı. Sın- sınıf direkt alev aldı arkadaşlar. Komple alev aldı. Zar zor söndürdük. Bazıları gitti ceketlerini çıkardı, söndürmeye çalıştı. Fış fış yaptı. Bazıları temizlik bezi getirip e, sürtmeye çalıştı. Öyle şeyler yaptılar. Arkadaşlar arkadaşımın kolu yandı. Siz sakın e, kapalı alanda meşale kullanmayın. Yoksa aynı bizim gibi kötü sonuçlar olabilir. Ama olmaya da bilir. Mesela Hebun gitti ağzıyla tuttu. Hiçbir şey olmadı. Yere düşürmedi. O acıya dayanıklı çünkü. Eliyle tuttu Ahmet. Bir an yere düşürdü. Ay dedi. Eli yandı. Yer direkt ateş aldı. Biz komple sınıftan çıktık. Her şeyimiz yandı. Çöp, çöp bana çok yakındı. Neredeyse ben de yanıyordum. Sıralarımız yandı, eşyalarımız yandı, tahtalarımız yandı, dolabımız yandı. Ne yani? Çok kötüydü. Arkadaşlar, bana şifa dilemek için kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum canım.